Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yöresel bir lezzet olan Bayburtluların şehzade yemeği de diyebiliriz. Çok lezzetli ve doyurucu olan ziron, başka adıyla da siron tarifini paylaşacağım. Sonuna kadar seyreder, bir beğeni ve bir de kısa yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Hemen tarifime geçiyorum. Ben bugün zironu on kişilik hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi orta boy bir borcamımı kenarlarını, içini güzelce yağladım. beş yufka kullanacağım. Bu ölçülerde yaparsanız fazla fazla zironlarınız olur. Afiyetle yersiniz. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle yufkanın kenarlarını içe katladık. Katladıktan sonra rulo yapıyoruz. Rulo yaptıktan sonra keskin bir bıçakla gördüğünüz gibi çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Orta ölçüde yufkalarımızı kesiyoruz, ziron haline getiriyoruz. Hazırlamış olduğumuz zironları yağlamış olduğumuz borcama tek tek muntazam bir şekilde dizeceğiz. Evet, böyle sıkı sıkı dizelim. Evet, bugün hazır yufkadan ziron yapıyoruz. Çok pratik, e, güzel oluyor da e, asıl orijinali annelerimiz e, zironun hamurunu kendileri yoğurup, kendileri açıp, e, kendileri yapıyorlar. Bayağı zahmetli bu yemek aslında. Yöresel yemeklerimizi e, kimlerin e, emekleri bulunuyorsa hepsine müteşekkiriz. Allah onlardan razı olsun. Artık üç kuşak bu yemekleri yapıyor. İkinci yufkamızı da aynı şekilde rulo halinde sardık. Zironlarımızı kesiyoruz. Bunları da borcamımıza dizeceğiz.
Diğer kalan üç yufkamızı da aynı bu şekilde kesip dizdikten sonra borcamımızı dolduracağız. Evet, zironlarımızı borcamımıza dizdik. Şimdi üzerine bir su bardağı süt. Tüm zironlarımızın üzerine gezdirelim. Yumuşamalarını sağlayalım. Her tarafına bolcana döküyoruz. Şimdi bu güzellikleri fırına vereceğiz. Daha önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında üzerleri kızarana kadar zironlarımızı pişiriyoruz. otuz otuz beş dakika yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi zironlarım nar gibi kızardı. üç su bardağı ısıtmış olduğumuz sıcak sütü zironların üzerine gezdiriyoruz. Her bir tarafına bir güzel ıslıyoruz. Üzerine de bir kapakla kapatın. Böyle yaparsanız daha kısa sürede sütünü çeker ve zironlarınız yumuşacık olur. Evet, zironumu aldım. Kayınvalidemlere iftara gidiyoruz. Evet, hemen mutfağıma girdim. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağını tavama aldım. Erimeye bırakıyorum. Bir yandan geniş bir kaseme iki diş sarımsak ince ince doğruyorum. Biraz da tuz ilave ediyorum. dört su bardağı da yoğurt. İyicene karıştırıyoruz. Ve bir kenara alıyoruz. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi biraz kırmızı tatlı biber, biraz pul biber ve biraz da salça. Bu üç arkadaşı iyicene kavuruyoruz.
Ve biraz da nane serpip kavurma işlemine devam ediyoruz. Of, çok güzel kokular yayıldı mutfağa, inanın. Sanırım acıktık. İftara da çok az süre kaldı. Sarımsaklı yoğurdumuzu önceden hazırlamıştık. Bu güzel arkadaşı zironla buluşturuyoruz. Yoğurdumuzu zironumuzun her bir tarafına döküyoruz. Evet, sosumuz da bu şekilde. Her tarafına yedirdik. Ziron, çok güzel görünüyorsun. Harika bir yemek oldun sen. Evet, son olarak da tereyağlı salçalı sosumuzu zironumuzun üzerine boşaltıyoruz. Her bir tarafına yayalım. Şöyle kavrulmuş tereyağı koksun. Yemeklerin baş tacı tereyağı, olmazsa olmazımız. Kavrulunca da çok da güzel koktu gerçekten. Evet, her bir tarafına boşalttık. Şimdi servis tabağımıza alalım. Farklı alternatif arayanlara güzel bir tarif. Umarım sizler de beğenir, evlerinizde yaparsınız. Herkese şifa olsun.